Filistin'de İsrail'in Siyonist emelleri var. Şu gördüğünüz Fransa'da kiliselerde okutulan bir İncil'dir. İncil'den bahsediyorum. İşte bu İncil'in arka sayfasında bir harita vardır. Türkiye'de karanlık güçten bahseden karanlık güçlü kafalılara sesleniyorum ki buradan, işte şu gerçekleri bilseydiniz, bizim
Ek süre veriyorum, lütfen konuşmanızı kısa
şu gerçekleri bilseydiniz, bugün bizimle uğraşacağınız yerde Türkiye'nin, bayrağımızın ve ülkemizin düşmanları olan karanlık güçle uğraşmayı şeref kabul ederdiniz. İşte Türkiye devletimizin bölünmüş haritası Fransa'daki kiliselerde İncil'in arkasındadır. Türkiye'yi dörde bölmüş bu İncil. Doğuya Ermenistan, Karadeniz'e Pontus, İstanbul'a Bizans, Güneydoğu bölgemize İsrail diyor. Aydan bahsetmiyorum beyler. Can vatanımızdan elli beş milyon şehidin kanıyla emanet edilmiş bir vatan parçasının üzerinde Batı'nın kirli emellerinden bahsediyorum. İşte şu gördüğünüz Avrupa Haçlı Devleti'ne bizi sokmak isteyen, hala Avrupa Birliği'ne taraftar olan, dünya üstünü karanlık içinde geçiren karanlık güçlere duyurun diye söylüyorum ki, şu gördüğünüz Avrupa Birleşik Devletleri'nin başkenti Brüksel, devletinin Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilkokul çocuklarına dağıttığı ajanda kitabındaki bir belgedir. İşte, işte Brüksel'deki çocuklara dağıtılan bu belgenin ikinci sayfasında dünya haritası ve dünya haritası içine devletler numaralanmış. Türkiye'yi iki numara içerisinde Türkiye olarak göstermiyor Belçika. Ya Armenia olarak gösteriyor. İşte kendi içimizde bir araya gelmezsek, A B B Partisi diye bölünürsek bu ülkeyi sivrisinekleri yok ederek kurtaramayız. El ele vermeye mecburuz. Kardeş olmaya mecburuz. Müslümanın Müslümandan başka dostu olmadığı gerçeğini bilmeye mecburuz. Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye'de bizi birbirimize düşüren dış güçler işte bu planlarını tatbik için uğraşıyorlar.
Sayın Yılmaz, size iki dakika verin, lütfen son cümlenizi söyleyin. Rica ediyorum.
İki dakika inşallah. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Türkiye'de birbirimize bizi düşüren güçlerin piyonları vardır. Bu piyonlardan biri de tarihimize, kültürümüze düşman, koskoca Cihan Sultanı, Filistin'de bugün patlayan bombaları o gün hisseden, otuz üç yıl Devlet-i Aliye İslami Osmaniye'yi ayakta tutan, Cihan Sultanı Sultan Abdülhamit gibi bir sultana yumurta attıracak kadar şerefsizleşen bu alçak medya işte Türkiye'de bugünkü sivrisineklerin yetişmesinde en büyük unsurdur.
Geceleri seyrettirilen ahlaksız filmlerle, polisimize, vatandaşlarımıza düşmanlığı teşvik edici filmlerle Türkiye'yi karıştırmak isteyen bu medya, Gazi Mahallesi'ndeki Alevi Sünni kardeşlerimizi birbirine düşüren, düşüren asıl katildir. Alevi kahvesi tarandı haberini veren bu televizyonlar.
Sayın Yılmaz, üç dakika fazla verin, yeter artık. Yok, vermiyorum efendim, vermiyorum size. Rica ediyorum, tamam. Tamam efendim, yaptık zaten yani bunlar hepsi dinlediğimiz konular, rica ediyorum. Tamam efendim, yani bütçeyle de ilgili konuşmuyorsunuz. Lütfen son cümleni, yani saygılarınızı son, sunun ve inin.
Tamam, bitiriyorum. Kahvenin ne Alevisi ne Sünnisi olur. İşte bu haberlerle millet Gazi Mahallesi'nde birbirine düşürüldü. Ama Allah'ın izniyle son sözlerimle bitiriyorum. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle biz kardeşler topluluğuz. Gelin canlar bir olalım. Ordu millet kaynaşalım. Taş atana gül atalım. Diş işleri çatlatalım diyerek hepinize saygılar sunuyorum. Bütçe hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.